Diyanet İşleri Başkanlığı Hatay Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu tarafından Kur'an ve Sünnete Göre Aile Konferansı düzenlendi. Hatay Valiliği Meclis Kültür Salonu'nda gerçekleşen konferansa Hatay İl Müftüsü Ömer Faruk Bilgili, ilçe müftüleri ile dinleyiciler katılım gösterdi. İstiklal Marşı ile başlayan programın ardından sinevizyon ile aile teması anlatıldı. Ardından bir konuşma yapan Hatay İl Müftüsü Ömer Faruk Bilgili, aile meclisinin önemine dikkat çekti.
Tekrar ediyorum, Rabbim sizleri bizleri dünya hayatında böyle güzel iş ve ortamlarda topladığı gibi ahirette inşallah cennetinde ve cemalinde hepimizi buluştursun.
Konferansa konuşmacı olarak katılan İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saffet Köse ise aile ile devletin birbirine benzer yapıda olduğunu anlattı.
Aileyi konuşacağız. Çok lafı uzatmayı sevmem. Vaktinizi çok almak istemiyorum. 50 dakika civarında konuşacağım. Aileyi bozduğunuz anda her şeyi bozarsınız. Her şeyi. Bizim geleneğimizde, medeniyetimizde aileyle devlet birbiri üzerinden tanımlanır. Aile kendi içinde küçük bir devlettir. Devlet o milletin büyük ailesidir. Şimdi devlete bakın, işte devletin bir başı vardır, değil mi? Bir reisi vardır, devletin bir bütçesi vardır, devletin vatandaşları vardır, devletin toprağı vardır, devletin komşuları vardır filan.